Duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Kardeşim Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'i Türkiye'de misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Kendisine ve kıymetli heyetine Ankara'mıza hoş geldiniz diyorum. Tabii şu anda karşımda bu çalışmalarda emeği olan işçi kardeşlerimiz var, mühendis kardeşlerimiz var. İnşallah konuşmalarımızı bitirdikten sonra kendileriyle ayrıca bir Türkiye'ye ve oradan Azerbaycan'a pozlarımızı vereceğiz. Birlikte resimlerimizi inşallah çektireceğiz. Kıymetli kardeşimin ve heyetinin nezdinde Azerbaycan halkının mübarek Ramazan-ı Şeriflerini yürekten tebrik ediyorum. Bir millet, iki devlet şiarında vücut bulan kardeşlik ilişkilerimizde her alanda büyük mesafeler kaydediyoruz. Savunmadan ticarete çok geniş bir yelpazede ülkelerimiz arasındaki münasebetler sürekli gelişiyor. Şüphesiz bu işbirliklerimiz arasında birçok projeyle taçlandırdığımız enerji sektörü başta yer alıyor. Bazılarının hayal olarak gördüğü Bakü-Tiflis-Ceyhan ham petrol boru hattı gibi Şahdeniz sahasının üretime alınması ve Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz boru hattının devreye girmesiyle enerji işbirliğimizi daha ileri taşımanın gayretinde olduk. Anadolu geçişli doğalgaz boru hattı TANAP vasıtasıyla önemli miktarda Azerbaycan doğalgazını Avrupa'ya ulaştırmanın sevincini yaşıyoruz. Bu alanda stratejik ve ezber bozan projeleri devreye alma konusunda Can Azerbaycan'la tam bir uyum içindeyiz. Bugün İlham kardeşimle birlikte bu işbirliğine yeni bir projeyi daha eklemekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Birazdan açılışını yapacağımız Iğdır-Nahçıvan doğalgaz boru hattı enerji alanında daha evvelki stratejik girişimlerimizi tamamlayacaktır.
Ayrıca Nahçıvan'la kader birliğimizin adeta nişanesi olacaktır. BOTAŞ tarafından inşa edilen seksen kilometre uzunluğundaki günlük iki milyon metrekübe kadar taşıma kapasiteli bu hat, özellikle Nahçıvan'ın doğalgaz ihtiyacının tamamını asgari otuz yıl süresince karşılayacaktır. Dolayısıyla bugün Nahçıvan'ın enerji güvenliğini uzun yıllar teminat altına alacak bir projeyi kardeşimle birlikte ülkelerimize kazandırmış oluyoruz. Bu vesileyle şunu da ifade etmek isterim. Türkiye, Azerbaycan barışın, huzurun, refahın tarafındadır. Bölgemizde sadece barış istiyoruz. İşbirliği istiyoruz. Hep beraber kalkınalım istiyoruz. Bu amaçla şimdiye kadar birçok adım attık, samimiyetimizi gösterdik. İnşallah bundan sonra bölgesel barışa, refaha ve huzura yönelik her türlü projeyi birlikte hayata geçirmekte kararlıyız. altı Şubat depremleri başta olmak üzere en zor günlerimizde nasıl Can Azerbaycan'ı yanımızda bulduysak, biz de kardeşlerimizin ihtiyaç duyduğu her anda yanlarında olacağız. İnşallah Nahçıvan'la elektrik bağlantılarımızın da güçlendirilmesiyle bu süreci devam ettireceğiz. Bu düşüncelerle bugünkü törenimizin Türkiye-Azerbaycan kardeşliğini daha da güçlendireceğine inanıyorum. Bu önemli projenin inşasında katkısı olan herkesi, tüm makamlarımızı ilgisinden özellikle dolayı gerek işçisi, gerek mühendisine, tüm emek sahiplerini tebrik ediyorum. Rabbim birliğimizi, dayanışmamızı, muhabbetimizi daim eylesin diyorum. Projenin tüm bölgeye hayırlar getirmesini temenni ediyorum. İlham kardeşime ziyareti için özellikle şahsım, ailem, milletim adına teşekkür ediyorum.
Efendim bizler de hitaplar için Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'e teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Efendim şimdi Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev Iğdır Nahçıvan doğalgaz boru hattının açılışını gerçekleştireceklerdir. Yüksek müsaadelerinizle bir kez daha Iğdır Dilucu'ndaki BOTAŞ Doğalgaz Ana Ölçüm İstasyonu'na bağlanıyoruz. Karşımızda Sayın Bakanlarımız bulunmakta. Arz ederiz Sayın Cumhurbaşkanım.
Alparslan Bey, hazır mıyız?
Xeyir duamızı verək.
Alparslan Bey, hazır mıyız? Perviz Şahbazov Bey, bizleri duyuyor musunuz?
Hazırız Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet.
Duyuruq, Sayın Cumhurbaşqanı.
Emir komuta sizde. Hayırlı olsun.
Uğurlu olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım. Allah hayırlı mübarek eylesin. Ya Allah, Bismillah diyerek vanımızı çeviriyoruz. Doğal gazımız Iğdır'dan inşallah Nahçıvan'a akmaya başlıyor. Uğurlu olsun.
Efendim böylelikle Iğdır Nahçıvan Doğalgaz Boru Hattı'nın açılışını Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev talimatlarıyla hizmete açmış olup bu hizmetin ülkemize, milletimize ve Azerbaycan, kardeş Azerbaycan'a hayırlı uğurlu olmasını Allah'tan niyaz ediyoruz. Teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Efendim sizleri uğurlamadan önce bir aile fotoğrafıyla da programımızı sonlandırmak isteriz. Aile fotoğrafı için de BOTAŞ'tan işçi ve çalışan kardeşlerimizi, büyüklerimizi sahneye davet ediyoruz. Alkışlarınızla buyursunlar lütfen.
Hayırlı
Efendim böylelikle programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teşriflerinden dolayı başta Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve ülkemizi, milletimizi yine teşrifleriyle bizleri onurlandıran Azerbaycan Cumhurbaşkanımız Sayın İlham Aliyev'e teşekkürlerimizi ve saygılarımızı sunuyor. Zatı devletlerini alkışlarımızla ve saygılarımızla uğurluyoruz. Bir kez daha Zatı devletlerine teşekkürlerimizi sunuyor ve kuvvetli alkışlarımızla uğurluyoruz. Efendim teşrifleriniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz, var olunuz, Allah'a emanet olunuz.